Herkese merhaba. Kanalımın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ben Gülçin. 4 kişilik bir aileyiz. 2 kızımız var. Yaklaşık 3 hafta önce Almanya'ya taşındık. Eşimin iş bulması sebebiyle buraya geldik. Yeni bir yaşama merhaba dedik. Bu kanalda neler paylaşacağım? Günlük yaşantımı paylaşacağım. Günlüğüm gibi olacak zaten. İşte eğlenceli anlarımızı, mutluluklarımızı ve Türkiye ile aradaki farkları paylaşacağım bir kanal olacak. Burası bizim oturma odamız. Benim küçük kızım şuradaki küçük güzel şey. Bir tane koltuğumuz var. O yüzden diğer kızımla küçük kızım otururken epey bir kavga yaşanıyor orada. Bir sonraki şöyle arkadaşlar bakar mısınız? O kadar güzeller ki. Şöyle bahçesi. Yemek masamız. Şurada bir tane sandalyemiz, şeyimiz var işte. Bank mı deniliyor?
Mama, mami, mami.
Bilmiyorum. Şurada iki tane sandalyemiz var. Diyorum ki <laughs> şeyden kalma, Drakulalardan kalma. Epey bir uzun. Mini bir buzdolabımız var. Bize yetiyor. Geçici olduğumuz için şu an 31 Temmuz'a kadar burada oturabiliyoruz. Şurada banyo mutfağımız var. Fırınım var. Çamaşır makinemiz var. Şunlar arkadaşlar, bunları ben kendim aldım. Buranın eşyalarını kullanmadım aslında. Yani burada da her şey vardı işte, tencere, tabak, çatal ama ben kullanmayı tercih etmedim. Bu çaydanlığımız amcamızın, yani kuzenlerimiz verdi. Tencereyi de. Ya böyle yakınlar sağ olsunlar böyle birkaç bir şeyi destekte bulundular. Geri kalanı ben aldım. Şöyle yüzeysel çekim. Burası da tuvalet ve banyomuz. Şöyle.
Ben
Burada arkadaşlar çöpleri de ayrıştırıyoruz.
anne.
Şurası yemek
Anne bakar mısın? Ben senin gibi yapacağım.
atıkların atıldığı. Hı hı. Şurada işte bu sarı çöp konteynerine gitmesi gerekenler, işte plastikler falan. Şuraya kartonları ayırdım. Bunlar da maviye gidiyor. Bunları da biriktiriyoruz arkadaşlar. Geri dönüşüme markete veriyoruz. Sonra bir kağıt alıyoruz. O kağıtla da alışveriş yapabiliyoruz. Bakın görüyor musunuz? Şöyle vitrinleri göstereyim. Hep bardak dolu ama yani hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Şurası da bizim giriş bölümümüz. Biraz dar ama dediğim gibi geçici olduğu için çok takılmıyorum. Evimiz çok büyük değil. Bazen kızlarım yani oyun alanları daralıyor. Haliyle mutsuz oluyorlar. O yüzden çok fazla evde kalmıyoruz. Genelde dışarıya çıkıyoruz. Parka götürüyorum onları. Ben de kıyma çıkarmıştım. Yemek yapayım onlara. Şöyle hemen bir hızlıca makarna koyayım. O arada da size biraz sohbet edelim.
Arkadaşlar burada marketlerde de yani Aldi, işte Edeka var şu an bana en yakın. Gittim ama yani ilk bir iki hafta falan epey bir zorlandım. Çünkü pirinç alıyorum. Yani tabii ki ChatGPT, Allah'tan internet muhteşem bir şey ya. Gerçekten faydalı kullanmak istediğiniz zaman gerçekten çok yararı oluyor. Hani bakıyoruz içeriğine falan ama bazen iki çocukla mümkün olmuyor bu. Çünkü market alışverişinde dağılıyoruz. Yani bir şeye bakıyorlar, bir şey istiyorlar. O arada çok fazla elime alıp da hani içeriğine bakamıyorum. Geçenlerde bir pirinç aldım. Hiç güzel değildi. Yakınlarda şey var mı diye işte bu Türk marketi, Türk marketi diyorlardı. Ben ne gerek var ya işte marketler var yeterli diyordum ama gerçekten Türk marketi burada şart. Çünkü biz alışmışız işte kendi hani baldo pirinci falan. Yani burada o halde falan pek bulmak mümkün değil ya da ben bulamadım öyle söyleyeyim. O yüzden Türk marketi bu noktada önemli. Yani gelecek olanlar varsa arkadaşlar yakınlarda baksınlar zaten. Zaten dediğim gibi haritadan yazınca hemen uygun yerleri gösteriyor. Şimdi ben hemen bir hızlıca çocuklara köfte yapacağım. Makarna yapacağım. Dışarıda gerçi hava kötü. Her an yağmur yağabilir. Çok fazla yağmurda bekletemiyorum Arya'yı. Arya'nın çünkü implantlı cihazları var. Cihazlarına su gelmemesi gerekiyor. Bakacağım havanın durumuna göre yemekten sonra çocukları parka götüreceğim. Götürmeyi planlıyorum. Eğer götürsem orayı da çekeceğim. Çok güzel bir park var buranın arkadaşlar. Çok yakın bize. Hatta bir iki tane var ama bizim çocuklar en çok şimdi gidersek eğer çekeceğim yeri istiyorlar. O yüzden zamanımızın çoğu orada geçiyor. Eğer sormak istediğiniz şeyler varsa bu arada yorumlara yazın lütfen. Ya da deneyimleriniz varsa lütfen benimle paylaşın. Bana da bir yol olur, fikir olur. Şimdi hızlıca bir yemeğe geçelim. Sonra devam edelim. Şöyle köfteyi hemen bir yoğurdum. Makarna suyumuz kaynıyor. Köfteleri kızartacağım. Yemeği yapayım. Çocuklar bekliyorlar. Şu anda acıktılar. Hızlıca yapıp geliyorum. Ya bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi bizim bu eşimin iş bulup geldiği yer Amras'ın çocuklarına biraz yakın bir yer. Yani tamamen tesadüf, öyle denk geldi. Ya onlar da o kadar iyi insanlar ki ailece gerçekten çok kıymetliler. Hatta kirveleri var, çok yakın bir aile dostları var. Onlar da çok kıymetliler gerçekten, çok iyi insanlar. Şimdi biz ev arıyoruz geçici evde olduğumuz için. Yani dört bir koldan işte bizim için ev arıyorlar sağ olsunlar.
Hatta yani eşimin ehliyetini değiştirmesi konusunda da böyle hani sürekli yönlendiriyorlar falan. Gerçekten o konuda çok şanslıyız. Hani buraya gelecek olanlar varsa umarım yakın akrabalarının yanlarına yakın bir yere gelirler. Ama tabii o yakın akrabalar da biliyorsunuz her zaman destek olmuyorlar. Umarım destekçi olurlar. Çünkü insan maddi değil. Maddi çünkü şöyle zaten hazırlıklı geliyorsunuz. Az ya da çok biliyorsunuz buranın sürecini. Ama manevi desteğe gerçekten çok ihtiyaç var. Onların varlığı, burada olmaları gerçekten bizim için çok değerli. Hatta geçenlerde benim kızımın şurasında hafif bir şişlik vardı. Hastaneye götürdük. Yani onlar olmasa biz kendimizi o şekilde ifade edemezdik. Okul kayıtları yapıldıktan sonra okula başlayacaklar. Ben de hemen hızlıca bir kursa ilk etapta ilk yapacağım iş o. Bir de sizin hiçbir şeyiniz olmayan, hiç tanımadığınız ama tesadüfi karşılaştığınız insanlar var mesela. İşte şey bakıyorlar böyle, aa Türkiye'den mi geldiniz? Yeni mi geldiniz? Yani şöyle, belki evet buradan memnun olmadıkları için böyle bir tavır sergiliyor olabilirler. Yani ülkenin kötü olduğunu düşünüyor olabilirler burada yaşadıkları için. Ama gelen kimsenin de lütfen motivasyonunu bozmayın. Yani biri kalkıp size olumsuz fikriniz nedir burayla ilgili diye sormadıkça lütfen insanlara bu şekilde yaklaşmayın. Kötü de olabilir ama biz bunu yaşayarak deneyimleyeceğiz. Kendimiz karar vereceğiz. Benim buraya gelmemdeki amaç iyi arabalara binmek, villalarda oturmak değil arkadaşlar. Benim buraya gelmemdeki sebep çocuklarımın iyi bir eğitim almaları, dünya vatandaşı olarak yetişmeleri. İleride çünkü onlara büyük bir artı olacaktır bu diye düşünüyorum. Yani bunu zamanla işte yaşadıkça tecrübe edeceğiz ama biz kendimiz tecrübe edeceğiz. Diyeceğiz ki evet bizim için olumsuz tarafları şunlar, olumlu tarafları bunlar. Kendimiz karar vereceğiz, kendimiz. Yani lütfen siz sevgili buraya gelmiş, sonradan gelmiş Türkler, <laughs> lütfen bu şekilde yaklaşmayın. Yani destek olabiliyorsanız lütfen destek olun. Destekte nasıl olabilirsiniz? Tabii ki maddi olarak kimsenin bir beklentisi yok. Şahsen bizim yok. Ama nedir? Manevi olarak şöyle bir destek bekleyebiliriz. Şunu diyebiliriz. İşte yani şurada bir ev var. Bir gidip görüşün isterseniz. Ya da taşınmışsak eğer. Ya şuradaki okulları öneririm. Buradaki okullar şöyledir böyle. Ya fikriniz varsa tabii ki bu anlamda beyan edersiniz. Yoksa kimsenin böyle beklentisi yok. Yani sadece olumsuz fikirleriniz insana daha da motivasyonu bozuyor. Adaptasyon sürecimiz uzuyor. Gerçi eskiden ben çok takardım böyle şeyleri ama şimdi artık umurumda değil yani. Kim ne derse desin modundayım.
Çünkü gerçekten buraya isteyerek geldik. Tekrar söylüyorum, isteyerek, isteyerek ve çabalayarak geldik. Ama ne olacağını Allah bilir. Biz gayretli bir şekilde yolumuza bakacağız. Bundan sonrasını zaman gösterecek. Şu an mesela geleli 3 hafta oldu ama çocuklarım mutsuz değiller. Okul başladıktan sonra, arkadaş çevresi edindikten sonra daha da iyi olacak onlar için. Benim için de aynı şekilde. Ama dediğim gibi bu tamamen zamanla alakalı. Zamanı bıraktık. Yemeklerini yediler. Şöyle bakın, masayı daha toplamadım. Hızlıca bir ortalığı toplayacağım. Parka gitmek istiyorlardı. Havaya bakacağım. Eğer yağmayacak gibiyse dışarı çıkartacağım çocukları. Oradan yine bir çekerim giderken işte oturduğum yere. Çünkü çok güzel burada evler. Çok eski, çok böyle nezih, güzel bir yer yapmışlar ve gerçekten hiçbir şekilde bozmamışlar. Onarırken de çok dikkat etmişler ona. Sonrasında videoyu kapatırız. Şimdi görüşmek üzere. Şöyle. Gerçi biz şu an geç bir saatte geldik. Çok fazla kişi yok o yüzden. Zaten parklar çok kalabalık değil. Şu ıhlamur ağacı. İnanılmaz dolu üstü. Şöyle.
Anne gözümde bir şey mi var?
Geldik. Burası Arya'nın çok sevdiği kaydırağı. Şurada kumlarla oynuyor.
Burası benim en sevdiğim yer. Şu dövme yeri.
Burası da evet masanın sevdiği yer. Şöyle oturayım.
Ya!
Oturalım.
Bunu biraz çıkarabilir miyim?
Şurada da var birkaç kişi.
Hani çıkarıyor muyum?
Ne oldu? Nereye gidelim?
İşte geldiğimiz parkta burası. Yani şu an kimse yok ama gerçekten çok güzel bir park. Zaten doluluğu da çok dolu değil. Çok fazla insan yok yani. Ama kızlarım burayı çok seviyor ve çok eğleniyorlar.
Abi bitti ya. Abi ben buradan daha çıktım bitmiş.
Bir üfle bakayım, geliyor mu?
Gelmiyor.
Gelmedi. Peki bir daha yaparız.
Hadi sen.
Bugünlük videonun sonuna geldik.
Geliyor geliyor. Anne anne.
Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim.
Anne bu var.
Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.